Let the darkness take control.
Selam YouTube, Berk Öztürk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bakalım ne çıkarttık onu göstereceğiz. Tabii ki de çok uzun zamandır beklediğim Gadget bana geldi arkadaşlar. Sonunda hiçbir şekilde sandık mandık açmadan elimden geldiğince kendim emeğimle almaya çalıştığım Gadget'i şu anda çağırdık. Gadget'in üstünde bir şeyler deneyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi bunlardan birincisi Gadget'i artık hani daha fazla oynamaya başlayacağım. Çünkü hem size göstermek amacında hem de birazcık da kritik hasarı daha fazla arttırdığından dolayı. Şimdi sizlerle hem bir PvP gireceğiz hem onun yanı sıra zaten bir sezon geldi. Yeni sezonda neler geldi onları göstereceğim ve kısa ortak mod kesiti göstereceğim sizlere. Tabii bir yandan da yeni sezon geldi. Yeni sezonda da bizim karşımıza tabii farklı karakterler ya da farklı emojiler çıktı. Premium paket alırsanız bunu size veriyor yavaşlatmanın emojisi olaraktan. Bir yandan tabii buradaki ruh anahtarını ya da rune anahtarını veriyor sizlere. Standart sezondaki verdiği şeyleri veriyor. Bir yanı sıra çok güzel şöyle bir efekt daha geldi. Böyle bir değişkenlik gösteren. Tabii şimdi bir de sizlerle beraber Gadget olduğunda kultist destesini oynayalım. Gelin let's go. Şimdi karşı tarafımda Pandomim Kimyager artı Dede, Peri ve Kultist var. Biraz zorlanacaktır. Çünkü Harley Quinn'i yok. Harley Quinn'in olmasının avantajı bende çok fazla. Ama tabii bir yandan da benim bu Harley Quinn'den ziyade şeyin de olması gerekiyor. Kultistimin de olması gerekiyor ki şu açılarda ben bunların yerlerini değiştirebileyim. Ya da Harley Quinn'leri birleştirme yapayım Peri'yle. Aynı şekilde oyunumu oynayayım. Biraz şanslı olmak isterdim. Neden? Çünkü daha henüz bir kultist gelmedi. Maşallah. Tıkırt bastım. Yok, gelmedi. Gadget'i şu şekilde her geldiğinde basıyoruz arkadaşlar. Birazcık zorlanacakmışım gibi görünüyor. Ama ben şöyle bir tık birleştirmemi yapayım. Kultisti işte ise anlamı olan ya da başlangıcı olan ne sebebiyet veriyorsa onu yapalım. Şuradan tabi portal tutucularımı hemen buralara koyuyorum ki oyunumu daha rahat rahat oynayayım. Tak bastım. Bunu bu tarafa çektim.
Bir tane daha bana kultist vermesi gerekiyor. Tabii ben buradan buna bastım. Kultisti de buraya aldım. Kultist aktiflendi. Şimdi kultisti aktifledikten sonra arkadaşlar yanına, yöresine, bir yerlerine bir şekilde oyuncularınızı yerleştirmeniz gerekiyor. Şimdi ben buradan bir tane Harley Quinn'imi boşta bırakacağım ki durumuma göre o bize etken gösterebilecek şeyleri yapsın. 2 seviye periyi 3 seviye kultistin içerisine bindirdim. Şimdi bir tane de bombacıya bastım. İzliyoruz. Kuklacıyı çok rahatlıkla geçtik. Görüyorsunuz kuklacıyı geçemedi çünkü kimyager birazcık onun bulunduğu konumların yerlerini değiştirdi. 2 seviye bir kultisti var. Kargaşa geldi. Kargaşa geldi. Şimdi ben ne yapmam lazım burada? Bir tane daha basacağım arkadaşlar. Olmadı en kötü ihtimal Peri'yi, Harley Quinn'i Peri'ye çevirip ikinci seviye buradaki bombacıyı eksiltmeye çalışacağım. Bombacıyı eksiltmeye şöyle mi çalışsam? Bir tane çektim. Bir tane buradan bastım. Bir de buradan çektim. Mantıklı. Daha mantıklısını yaptık arkadaşlar. Karşı tarafı görüyorsunuz. Şu anda zaten henüz bir şuradaki kultisti aktif edemediği için birazcık yenilmeye başladı. Tık. Bazı şeyleri en azından sizler de şu köşelerde birleştirin ki elinize ne gelebilir? Mesela burada ben bunu burada birleştirmiş olsaydım, bu yine bombacı olarak geliyor olsaydı benim için çok iyi bir sonuçla karşılanabilecek bir konu olmazdı. Aktif etti. Evet. O yüzden şu anda rahatlıkla güzel oynuyor. Ama problem değil. Bakın çok güzel yere bir kultistin altına Gadget bir kutucuk attı. Bu kutucuk biliyorsunuz ki %15 daha kritik hasarı arttırmaya yönelik bir kutucuk. Sonra şimdi ben bunu buradan çektim. 2 seviye oldu. Bir tane de buradan şöyle çekeceğim. Ben birleştirmemi şu 4 seviyelikten yana yapacağım. Şimdi bir tane daha şuradan çektim. Bu tarafa aldım. Çok güzel oldu mu? Olmadı. Bir tane de böyle yaptım. Hop. Çok güzel. Tuttum ben. O da tuttu. Evet. Bir seviyeliklerimi en azından indirgemeye, azaltmaya çalışmam lazım arkadaşlar. Çünkü bakın mahkeme geldiği zaman bu benim için büyük bir sorun oluşturacak. Gadget geldi. Gadget'e bastım. Hop. Bir tane daha birleştirmemi yaptım. Çektim. Şu taraftan birleştirmelerimi yaptım.
Bir de en azından en büyük olan 4 seviye kultistimin yanındaki etrafındaki hero'ları birleştirmelerini yapıyorum. Yani peri ile yükseltmelerini yapıyorum. Görüyorsunuz karşı taraf ne kadar kimyageri olmuş olsa da Gadget'in etkisi büyük olduğundan dolayı kritik vurma açısından da bana büyük bir etken sağlayabiliyor. Şimdi Harley Quinn'i gördüğünüz üzere periye dönüştürdüm. Şimdi ne yapmam lazım? Bence şuradan böyle bir çekme yaptım. Olmadı. Bir tane daha böyle yaptım. Ne yapabilirim? Şuradan 3 seviye buradan bunu hemen çektim. Bu tarafa attım. Çok güzel yerlerde kutucuklarımız var şu anda. Tık bunları birleştirdim. Keşke 3. seviye bir en azından peri olmuş olsaydı. Tık bastım. Hop biz geçemedik. En azından 4 seviye bir tanesini bıraktı elimde. Buralardan da çok fazla bir şey götürmedi. En azından buralarda hala ikinci seviyelerim var. Durum hala kontrol edebilir durumda. Şimdi buradan bunu aldım. Keşke güzel bir şey verseydi. Buradan bunu aldım. Bunu aldım. Olmadı. Şimdi ne yapsam? Buradan çeksem şöyle. Ne olabilir? 3 seviye oldu. Bastım bir tane daha. 4 seviye yaptım bombacımı. Bombacı durdurmaya çalışsın birazcık. Şuradan bunlar riskine girdim. Güzel gelmedi. 3 seviye bir kultistim olmuş olsaydı daha iyi bir oyun oynardım. Tak çektim. İdare eder. Buradan bunu çektim. 2 milyon 700 bin bana verdi. 4 milyon küsürü ona verdi. Ben hala vurabilme ihtimalim yüksek. Birleştirmelerini yapıyor bir taraftan. Tamam, çok gerekli olan bir yere gelmedi vurduğu yer. Tabii birleştirme yaptıkça da benim için kolaylaşıyor sanki oyun birazcık. Evet, 4 seviye kultisti gitti arkadaşlar. Tık tık bastım. Bir tane daha kultisti bastım. Şimdi 15 tane kareyi birleştirdikten sonra, yani 15 tane bu kutucuk attıktan sonrasında artık yukarıdan aşağıya bütün her yere temas eden bir demir atıyor. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Tık çektim. 3. Buradan mecburiyetten bunu çektim. Bunu aldım buradan. 3 seviye çıkarttık. Bir tane de buradan 5 seviye yapayım artık şuradaki kultistimi. Şuradan bunu aldım. Buradan bunu aldım.
<coughs> Görüyorsunuz bombacı durdurduğundan dolayı birazcık daha oyunum benim rahat. Karşı tarafa bombacı denilen bir olay olmadığından dolayı buradaki kimyagerin çok fazla anlamı olmuyor. Onu şu anda en yavaşlatabilecek olaylardan birisi tabii ki de eğitmendi ama eğitmeni de kullanmadı. Bu şekilde bir oyun oynayabiliyorsunuz Gadget'le. Tabii birazcık da bizim kritik puanımız yüksekmiş. O da bizim şansımıza kalmış bir şey. Şimdi gelin bir de sizlere hemen diğer taraftan ortak modda nasıl bir oyun oynayabilirsiniz Gadget'le onu göstereceğim. Hemen ortak modun içerisindeyiz. Birazcık değişik bir oyunla girdim. Kılıç dansçısı var elimde. Kargaşa kısmında geçebiliyor musunuz onu göstereceğim. Ve en azından tabii burada benim oyunumda şu gösterdiğim kısımlarda çamurlar olmasa birazcık daha kolaylıkla geçebilirim diyerekten düşünüyorum. Ama o çamurları zaten Kral Puding'de gelen o çamur atma olayını siz tabii düzeltmek için buradaki dede yani portal tutucusu sizlere yardımcı oluyor. Kargaşa için son bir dalga kaldı. Biraz oynar mıyız, oynayamaz mıyız? Onun birazcık korkusu var. Ama büyük ihtimal geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü hani şimdi niye Bağnaz girmedim arkadaşlar? Bağnaz'ı girseydim eğer birazcık 1. ve 10. dalgalarda Bağnaz'ı siz dizmeye çalışırken yavaş yavaş vurduğundan dolayı ve elinizde yeteri kadar mana olmadığından dolayı istediğiniz oyunu oynayamıyorsunuz. Ama bu konu aynı kılıç dansçısı için geçerli olan bir konu değil. Kılıç dansçısını elinizde 8 tane yani şu konumda bulundurduğunuzda bir tık daha fazla vurabiliyor. Ama 7 tane olduğunda ona nazaran birazcık daha az vuruyor. Şimdi karşımızda M. Akdoğan var. Kendisi bizim klan arkadaşlarımızdan birisi. Ortak modun direktmen içerisinde olduğumuzdan dolayı bu kısımda çekmek daha mantıklı geldi bana. Diğer kısımları sizlere şey yapmak daha o kadar beklete beklete izletmek birazcık beni yoracaktı yani hem sizleri yoracaktı. Daha demin gördüğünüz üzere bu Gadget'in yukarıdan demir attığında birazcık daha slowlattırdığını gösteren bir olayı göstermeye çalışıyordum. Fakat bu kısma nasipti. Şimdi zaten gördüğünüz üzere şeyi yapabildik. Kargaşayı geçtikten sonrasında da zaten oyunu rahatlıkla oynayabildik. Gördüğünüz gibi bonus olaraktan, iyi bonus olaraktan elinizdeki kahramanların güçlerini arttırmak açısından daha hızlı bir, yani iki kat daha hızlı bir sizlere yükseltme morali veriyor. İzleyelim, büyük ihtimal biz geçtiğimizi düşünüyoruz. Sizin düşüncelerinizi de yorumda bekliyoruz. Let's go, oyundayız.
I can make you feel free. I got you and you'll never leave.
Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over? I want your devotion, all your emotions in my hand. I want your obsession, every affection.
Şimdi geldik son kısım 40 bölü 40. İlk başta Kral Puding geldi. Yanı sıra hemen akabinde mahkeme geldi. Kral Puding bizim bütün oyuncularımızı <coughs> çamurunu attı. Mahkemeyi de şu şekilde geçtik. Çünkü karşı tarafımızdaki arkadaşımız elinden geldiğince ilk başta eğitmeni bastığından dolayı birazcık yavaş yavaş geldi onlar. Tabii kolaylıkla da burada mahkemeyi ön taraftan ve arka tarafından da Kral Puding'i geçtikten sonra oyunumuzu bitirdik. Elimden geldiğince sizlere Gadget geldiği için bir video çekmeye çalıştım. Buradan geldi bize 8200 altın. Gördüğünüz üzere birazcık da gadget anlamında bir şeyler yapmaya çalıştık. Ortak modlarda arkadaşlarınızla girdiğinizde bar reklamları izleyerekten çok kolay bir şekilde sezonu bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bizim klanımızın da adı biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, değişti. Türk Devleti olaraktan Dianasya'ya birazcık son verdik. Artık Türk Devleti olaraktan sizlerin karşısındayız. Gadget'i daha demin gösterdim. Elinizden geldiğince pay to win oynuyorsanız çok iyi bir şekilde sonuçlar verebiliyor sizlere. Demem şu ki bir videonun sonuna geldik. Gadget nedir, nasıl yapılır, ne anlama yarar onları göstermeye çalıştım. Lütfen kanalıma abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayınız. Berk Öztürk ailesi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay YouTube.